Selamlar, hep Forza Horizon 5'in üstüne beraberiz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere çocukluğumdan beri hayalim olan ve çocukluğumdan beri sahip olduğumuz bir araba, artık sahibi değiliz ama anlatırım. Yeni bir Forza videosuyla karşınızdayım. Videonun başındayken video like atarsanız çok sevinirim. Bu arada Twitch kanalımı takip etmediyseniz mutlaka takip edin. Orada da canlı yayınlarımız başlıyor. Şimdi hiç uzatmıyorum. Bu da bir terk edilmiş araba bölümü gibi düşünebilirsiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Ford Sierra ile birlikteyiz. Şimdi bizim arabamız, benim çocukluğumda sahip olduğumuz arabamız bu kasa değildi. Bu model yılına da ait değildi. Bu kaç model hatta? 1987 model. Ve Cosworth modeli. Ford Sierra Cosworth diye geçiyor. Bizim arabamız düz Ford Sierra'ydı. Yanlış hatırlamıyorsam 2 litre motoru vardı. Ve sedan bir arabaydı. Bu birazcık daha hatchback gibi gözüküyor. Şöyle acayip bir yerdeyiz bu arada. Ormanların ortasında kaybolmuş araçların bulunduğu bir ev vardı. O evi buldum yanlışlıkla. Ay, yoldan çıktım. Yanlışlıkla ben o evi buldum şu yolu takip ederken. Ondan sonra <laughs> dedim neyse bari. Kaybolmuş aracı vermedi bize. Çünkü daha açılmamış zannediyorum ki. Biz en azından unutulmuş araçlarımızı, terk edilmiş araçlarımızı devam edelim. Gördüğünüz üzere Ford Sierra ile birlikteyiz arkadaşlar. 87 kasası ile birlikteyiz ama bizde 92 kasası vardı ben çocukken bu arabanın ve gerçekten çok uzun yıllar o arabaya sahipti ailem ve gerçekten de arabaya aşıktım abi. Mükemmel bir arabaydı. Gözümde o kadar yakışıklı, o kadar karizmatik ki. Geçenlerde bir daha gördüm, Tofaş'a benzettim ama <laughs> aslında o zamanlar öyle değildi işte. Çocukluk aşkı her zaman başkadır. O zamanlar gözümde yani bambaşka bir arabaydı. Nasıl anlatılır bilmiyorum. Hepinizin eminim vardır çocukluğunda böyle aşık olduğu bir araba. Hoş, sizin çocukluğunuz şimdi siz daha genç nesilsiniz çoğunlukla. Benden yaşlı kaç kişi insan vardır bilmiyorum ama bizim Ford Sierra'mız arkadaşlar 92 model sedan. Güzel bir aile arabası, 2 litre. Yanlış hatırlamıyorsam 90 küsür beygirdi ama 110, 105, 120 o civarlarda olma ihtimali de var. Çok uzun yıllar Ford Sierra arkadaşlar rallilerde kullanıldı ve ralli arabası olarak, drift arabası olarak modifiye edilebilecek kapasitede bir araba. Bizim şu anki sürdüğümüz arabada bizim gerçekte sahip olduğumuz gibi arka ön itişli ve keyifli bir araba. Burada da 2 litre motor var yanlış bilmiyorsam. Bizim arabamız 1.6 motor da olabilirdi ama emin değilim çünkü genelde iki kasası oluyordu onların. İki seçeneği oluyordu. Bu da böyle kazalı, hasarlı eski kasa bir Ford olduğu için dedim ki hemen yapıştıralım. Hemen girdim sahibinden aldım. <laughs> Ve şimdi bunu aynı çocukluğumdaki haline, rengine dönüştürmeye çalıştıracağız. Tabii ki de yapabildiğimiz kadar güçlü yapacağız biz arabayı. Şöyle bir içinde göstereyim size. Üçü de şimdi bu ters direksiyon ama bizim tabii ki direksiyonumuz soldaydı. Ancak orta konsol neredeyse birebir aynı. 87 ve 92 kasa arasında çok bir farklılık yok. Direksiyon ve direksiyonun arkasındaki kırmızı butonu görüyor musunuz? O da mesela dörtleri yakan buton. Dörtleri yakan butonumuz da bizim öyleydi.
Bizim ibrelerimiz çok farklıydı. İbreler ve direksiyon. Direksiyonun ortasındaki simitin ortasındaki kolların, simit kollarının şekli bence bizimkisi daha karizmatikti. Ama benim aklımda da çok iyi bir şekilde kalmış olabilir. Bizimkisi de öyle üçgenli çünkü falan. Şimdi arabayı modifiye etmeye başlayacağız. Hemen yükseltmelerden başlıyoruz arkadaşlar. Arabanın görüntüsünü şuradan bir kere daha görelim arkadaşlar. Bizim jantlarımız böyle değildi. Tek kapı değildi. Dört kapıydı arabamız ve bizim de aynen böyle bir sunroofumuz vardı. <laughs> Arka farları da bir tık benziyor. Birazcık değişmiş bizim yıla göre. Yandaki şu plastik çizgiler bizde de vardı. Onları da hatırlıyorum. Tampon farklı. Ön farımız bizim bir tık daha iyiydi sanki. Bu birazcık daha tabii ki de spor araba kategorisinde oyunda. Keşke bizim kasada olsaydı ama olsun. Şimdi orijinal motor arkadaşlar gördüğünüz üzere 2 litre ve 224 beygir ve şu anki haliyle 249 basıyor araba. Bir ses dinleyelim biz. Felaket bir ses var arabada. Egzozlu haliyle. Burada 3.2 litre sıralı 6 silindir var. Motor yanlış hatırlamıyorsam 4 silindirdi bu arada. Bu olmadı sanki. 6.2 V8 var. Bu da keyifliymiş. 5.2 litre V8 var. DSC neydi unuttum. 1.4 <laughs> sıralı 4 silindir. 1.6 litre. Aslında bizim stok sesi de bayağı benziyor ha. Ya bunun motorunu orijinal stokta bıraksak ve modifiye etsek kaç beygir yükseltiriz acaba? Sağlam seçenekler var gördüğüm kadarıyla. Çünkü o arabanın orijinal motoru da ben hatırlıyorum. Sürekli arıza yapan bir arabaydı. Babam her pazar giderdi ve arabanın bir problemiyle uğraşırdı. <laughs> Hatta acayip anılarım var. Bir egzozu dinleyelim. <laughs> Çok güzel sesler bence. Of. Yarış tipi egzoz neymiş ya? Felaketmiş ha. Hemen şuradan devam ediyoruz ve valflerimizi de takıyoruz. Araba gene iyi bir beygire sahip olacak gibi. 1000 beygir olmasını istemiyorum şahsen, çok önemli değil o kadar beygirin olması. Tek turbo artı 88 beygir daha koyarız abi. Ara soğutucudan da artı 13 beygir. Yağ soğutmadan da birazcık verirsen tamam. Şimdi bir bakalım arabamız kaç beygir olmuş. 518 beygir, 580 Nm tork. Bence fazlasıyla okey. 500 beygirlik Ford Sierra mı olur arkadaşlar? Bizim arabamız 100 küsür beygirli diyorum. Şimdi bizim <laughs> araba tabii ki de standart yaylarındaydı. Standart böyle yüksek yaylarda mı bıraksam yoksa böyle bir modifiye etsek mi? Yani benim hayalim bu arada o arabaya sahip olmaktı. Satın almaktı o arabayı. Ama bunu da sürerken anlatacağım size. İlk önce şu modifiyeyi bitirelim isterim. Viraj demirlerini de takalım, modifiye etmiş olalım bari. Çocukluğumun hayalindeki arabayı asla yapamamış ve sürememiş bir insan olarak süremedim bile, evet, üzücü bir haber. En azından oyunda böyle şeyler yapabilelim abi. Debriyajımızı değiştirdik. Şanzıman direkt yarış tipi orijinal şanzımanı koyalım. İyi bir şanzıman sahip olsun bari. Aktarma organları en iyisi yarış tipi takalım. Diferansiyel arabamız arkadan itiş olduğu için ben drift diferansiyeli takacağım. Muhtemelen yanlayacağız çünkü arabayla. Şimdi geldik lastiklere. Şimdi lastikler, üstündeki lastikler bayağı kötü olduğu için ne yaparız bilmiyorum. En iyi lastiği taktığımız zaman artı 46 kavrama sağlıyor bize. Ben çok yüksek bir yol tutuşu istemiyorum. Yalan olmasın. Araba zaten 500 küsür beygir. Ne kadar dağılabilir ki? Hiç spor lastikleri de girmeyelim. Biz bence direkt sokak tipi lastikleri takalım abi.
Ne çok iyi olsun ne çok kötü olsun. En kalın lastikleri de koyacağım zaten. En kalın lastiklerle birlikte bir şeyler değişecektir. Bayağıdır arabalara jant koymuyoruz. Ben bizim arabanın jantını 3 aşağı 5 yukarı hatırlıyorum. 5 kollu bir jantı vardı arabamızın. Yine 5 kollu bir şeyler takmaya çalışacağım. Bir bakayım en çok hangisi benziyor. Yemin ederim şuna bayağı bir benziyordu. Ama başka var mı bakacağım. Aha da bu lan. Yemin ederim bu lan. Çok da çirkin gözüküyormuş. Tüh. <laughs> Şuna da bir tık benziyor ama bu jantı büyüteceğiz şimdi. Büyütünce bir tık daha benzetebilirim. Jant daha havalı duruyor diğerine göre. Bu kadar büyük inçleri yoktu bu arada. Ben sadece hani o jantı koyalım. Hem güzel dursun hem de şey olsun kafasında. Bu arada bence çok yakışıklı duruyor araba şu an. Wow. Bakalım body kit'te neleri var derken body kit'te sadece birer seçenekler var. Neyse koyalım madem. Bir bakayım bir top speed'ine şu an 332. Bunu koyarsam oh, çok düşüyormuş. Ben spoiler'ı kaldıracağım bu arada. Ön tampona şimdilik bir şey koymadım ama şu spoiler'ı kaldırınca bizim arabaya bir tık daha benziyor. O yüzden kaldıracağım. Hoş bizimkisinin arkasında sanki lip gibi bir şey vardı. Emin değilim. Bence şunu da koyalım abi. Ne olacak Allah aşkına. Güzel gözüktü işte. Koyalım gitsin. Araba bir şey söyleyeyim mi? Vallahi iyi gözüküyor ha. 1024 kiloya düşürdük arabayı ve 518 beygire yükselttik. A sınıfı bir Ford Sierra'mız oldu. Zaten çok üst klasman bir araba değil ve yani olsun. Hemen bir özel arabalarından top speed'ini ne kadar etki edebilirim bakalım. Vallahi şöyle bir vites ayarı çektim arkadaşlar. 356 bastı araba. Bence gayet iyi bu arada. Fazlasıyla iyi olduğunu düşünüyorum. Arabanın alçaklığını bir tık daha basarsak <laughs> daha çocukluk hayallerime kavuşacaktır. Şimdi ön tampondan bunu en sola çektiğim zaman 356 kaç oluyor? 362 oluyor. İyi de hızlanıyor aslında. Şimdi arabanın arkası çok şey oldu. Yere basma kuvveti neredeyse hiç yok çünkü spoiler'ı kaldırdık. Spoiler'ı kaldırdığımız için arabanın drift yetenekleri ne kadar iyi olacak bilmiyorum. O yüzden öndeki yere basma kuvvetini de kaldırmam lazım. Arabanın arkası çok şey olmasın diye. O yüzden full hıza çektim. İnşallah mantığım doğru işliyordur. Yanlışsa hayırlısı. Düzeni kaydet diyorum arkadaşlar. Siz de Forza Horizon 5'te Ford Sierra'yı galeriden direkt alabiliyorsunuz bu arada. Özel challenge'lı bir araba falan değil. Aldığınız zaman Mervan T'nin Sierra'sına sahip olabilirsiniz böylelikle. Şimdi ne kaldı tabii ki de sadece tasarım ve boya kaldı. Tasarımda da direkt şuraya gireceğim. Arabayı boya diyeceğim. Zaten fabrika renklerinde şöyle renkler var. Ancak bizim arabamız kapaktan da görmüşsünüzdür. Ahanda tam olarak şu kırmızıydı. Bak ne şu ne de şuydu. Yemin ederim ahanda buydu. <laughs> O kadar da tam oturdu rengi. Kaput farklı renk değildi. Aynalar sanırım farklı renk değildi. Sanırım jantın rengini de ellemeyeceğim. Güzel gözüküyor şu anda. Kırmızı kaliperleri var arabanın ve tabii ki de cam filmini siyah yapıyorum ve gerçekten tek yapacağım şey bu. Arabanın siyah plastikleri falan olduğu için zaten yanında böyle çizgili bir şekilde duruyor. Şöyle arabamızı içeriden son bir kere final halini görelim. Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz yakışıklı duruyor ya. Of lan var ya, şu arabaya sahip olmayı o kadar istiyordum ki. Ve şimdi arabanın hikayesi şöyle arkadaşlar. İlk önce sür deyip bir marşa basıyorum ve anlatmaya da başlıyorum. Dinleyelim.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet, dışarıdayız. <laughs> İnanılmaz bir ses var arabada. Şaka gibi geliyor. Şu an çok kalabalık sesi var. Şöyle bir kalkalım biz şuradan şöyle bir sakince. Ondan sonra da şöyle bir dış kameraya bir daha geçelim. <laughs> Ya şu arabayı böyle oyunda sürmek bile bana acayip duygular hissettiriyor arkadaşlar. Bu arabanın hikayesi benim için şudur. Çocukluğumdan beri zaten arabalara meraklı bir insandım ben. Her erkek çocuğunun aşağı yukarı olduğu gibi. Ve bu arabayı sürmek benim ilk hayalim. Yani çocukken kurduğum ilk hayal belki de şu arabayı sürmekti. Ya 99 depreminde oturduğumuz binadan çıkıp sallandıktan sonra oturduğumuz binadan çıkıp şu arabaya binişimizi falan dahi hatırlıyorum. Her neyse, yıllar geçti işte, birazcık daha büyüdüm. Babamla artık bu konuları konuşmaya başladık. Babam sürekli bana şey <laughs> diyor. İşte sen büyü bu arabayı sana vereceğim. Sen büyü bu arabayı sana vereceğim falan filan. <laughs> Neyse biz bununla böyle Konya'ya gittik. Kastamonu'ya gittik. Onlar benim hayatımda çıktığım ilk şehir dışı yollar. Bu arada artık ooo, nasıl kaybetti lan arkayı? Şöyle bir hızlanalım da öyle anlatayım diyecektim ama arabanın arkası da felaket. Hop. Oo, reis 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 dur. Dur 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 tamam. Sadece yoldan çıktık. Neyse işte. Yıllar geçti, ben artık böyle arabayı sürmek isteyeceğim yaşlara geldim. Ortaokul yaşlarımda yanlış hatırlamıyorsam. Ve vay be, başka bir Ford daha. Şansa bak. Ve hani babamdan artık böyle ağlaya zırlaya arabayı istemeye başladım. Ancak babam tabii ki de o yeteri kadar büyük olmadığımı söyleyerek bana arabayı vermedi. Ve hani gerçekten o arabayı babamın sürüşünü izleyerek büyüdüm ben. O arabayla birlikte büyüdüm yani. Ve hani araba sürmeyi ilk öğrendiğim 18'de 19'lu yaşlarımda da araba sürmek hiç hatalı sürmedim yani. Direkt manuel vites arabayı çözdüm çünkü babamı izleyerek büyümüş bir insan olarak direkt yani o debriyajın nasıl çalıştığını hemen kavrayabildim. Hiç direksiyona oturamamış olsam da. Baksana, ay iyi de dönüyor ha. Şuradan da şöyle. Vallahi iyi. <laughs> Ya Allah'ım be. Neyse işte babam bana bu arabayı hiçbir zaman vermedi. Sonra araba zaten sürekli problem çıkardığı için sürekli arıza yapıyordu ve artık yıllar da geçtiği için araba artık yatmaya başladı arkadaşlar. Babam satmadı bir süre. İlk önce yapmak istedi çünkü. Ancak arabanın yanlış hatırlamıyorsam beyni yoktu ve Almanya'dan getirtmemiz gerekiyordu. Sanıyorum ki getirtemedik. Ya da getirttiğimiz uyumsuz mu çıktı? Çok net hatırlamıyorum çünkü küçüktüm. Ve babam arabayı artık böyle bir 6 sene falan yanlış hatırlamıyorsam yattı araba. Yattıktan sonra da ben artık sanıyorum ki YouTube'dan ilk para kazanmaya başladığım yıllardı. Babama dedim ki baba bu arabayı bana sat. <laughs> Babam da dedi ki ne yapacaksın sen bu arabayı? Ben de dedim ki toplayacağım. Bu arada hayalim de bir araba toplamaktır. Bozuk bir arabayı toplamak. Allah.
Her erkeğin hayalidir. İyi topladık ha. Benim de işte bu hayalim bu araba üzerineydi ve yapmak istiyordum ama babam arabayı bana satmak istemedi, uğraşmamı istemedi ve başkasına sattı. Bir tane böyle benim gibi hasta bir adam var. Bu arabaya hastaymış o da. Ve o arabayı alarak toplamaya başladı. Arabanın plakasını bile hala ezberimde hatırlıyorum bu arada. Ama toplayabildiğini bilmiyorum. Emin değilim. Ve o dönemin parasıyla sene kaç emin olmasam da babam bu arabayı 2000 lira gibi bir paraya sattı sanki. <laughs> Ama bayağı eski bir yıldı ve araba yıllardır yatıyordu, hurdaydı yani. Sanki metal parası alırmışçasına sattı. Emin de değilim, bazı bilgiler yanlış olabilir. Aklımda kalan birkaç parça var. Arabada oh! Oğlum araba hızlanınca kendini kaybetti. Dur. Oo, ne oluyor ya? Arabanın içine bir daha geçmeyelim ya. Turbonun sesi de ne güzel geliyor değil mi? Of. Vallahi çok güzel geliyor. Oy. Oy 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 oy. Lan iç kameradan da vallahi başka bir keyifli şu oyun. Aa, spin. Çocukluğumda hatırlıyorum arkadaşlar, arabanın ibresinde 240 yazıyordu. Ve hiç kimsenin arabasında kolay kolay 240 yazmazdı. Ve araba da güçlü bir araba olduğu için gidebiliyordu da yani. Hani 200 bastık mı hiç hatırlamıyorum ama bu arada bizim araba LPG'liydi. <laughs> Ve hani benzinli tabii faslı ama babam LPG taktırmıştı çünkü çok fazla benzin yakıyordu. Artı sanıyorum arabamız benzinle çalışmıyordu bizim. Öyle bir şey de hatırlıyorum. Araba sadece LPG'de çalışıyordu. Benzin deposuyla ya da pompasıyla alakalı bir sıkıntı vardı. Ondan sonra o yüzden sürekli LPG'de kullanıyorduk. O zamanlar LPG bu arada 50 kuruş falandı. Hatırlıyorum annem bir keresinde bizi pikniğe götürüp getirmişti oturduğumuz semte. Ve 5 liralık LPG alırdı. Bayağı da giderdik yani o LPG'yle. <laughs> Vay be, ne zamanlardı değil mi? Oyunda da yağmur yağmaya başladı ve arabanın top speed'ini zorluyorum. 340'lara kadar çıktık. Tabii yani şu arabayı düşüneceğiniz zaman arkadaşlar 340 tabii ki de hiç gerçekçi bir rakam değil. Araba yüksek hızda komple kopuyor bu arada. Ben yapmıyorum yani yaşadığım şey. Aa! Hatta videoyu kapatmadan bir anımı daha anlatmak isterim bu arabayla size. <laughs> İnşallah babam bu videoyu izlemez. <laughs> Bir gün gene piknikten dönüyoruz. İnşallah annem de izlemez bu videoyu. <laughs> Bir gün gene annem bizi pikniğe götürmüş. Pikniğe gittik, döneceğiz. Bir türlü araba böyle gitmiyor yani. Gidiyor ama gitmiyor gibi böyle. Annem diyor ki bu araba neden gitmiyor? Babam yok arabada. Ben varım, kardeşlerim var ve annem var yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> <laughs> Neyse işte. Bayağı bir kilometre yol gittik. Bir 5 kilometre falan gitmişizdir. Semtin bir noktasından diğer noktasına gidiyoruz. Neyse park etti annem. Kontağı kapattı. El frenini çekecek ya da tam tersi, neyse işte el frenini çekecek. Bir baktı el freni zaten havadaymış. <laughs> Bütün yolu el freni çekip gelmişiz. <laughs> O günden sonra el freni bir daha hiç düzelmemişti. O el freni her zaman bozuktu. Onu da hatırlıyorum. Ulan ne zamanlardı. Daha küçüktüm ama bu arabaya dair o kadar çok şey hatırlıyorum ki. Hey gidi zamanlar hey. Hop, yağmurda tabii yerler ıslakken bu hızla dönersen ki dönermişsin. Oy! Reis ne yaptın ya? Çok iyi tutmadık mı arabayı? Uhuhu. Ulan be. Ama harbiden de drift makinesi olacak araba ya. Şuradan o zaman şöyle bir 360. Hadi 360. Ondan sonra da ah be, giremedim. 360 atıp şurada sıfır çizmeye başlayacaktım da yok, yer biraz fazla kaygan. Ama güzel yanlıyor. Baksana ne güzel veriyor yanı. Neyse. Ya ben bu arabayla alakalı anlatsam arkadaşlar daha neler neler vardır şu an hatırlamadığım. Hepsi de güzel anılar benim gözümde. İyisiyle kötüsüyle. Babamın anneme arabayı sürmeyi öğrettiği arabadır aynı zamanda bu. Ve hani bütün o süreçte biz de haliyle arka koltuktaydık. Bütün o hoplamalar, zıplamalar, o bir tane de kazası vardı geri geri giderken annemin. <laughs> Sanki videoda annemin hatalarını, şoförlük hatalarını anlatma videosu gibi. Pardon anne, inşallah izlemezsin. <laughs> Öyle yani ya, ben anlatıyorum ve sabaha kadar da bu arabayı sürerim açıkçası. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Şu oyunun grafikleriyle, oynanışıyla. Helal sana be. Ulan vallahi dağılıyor araba. Çok hafif olduğu için de dağılıyor olabilir. Arka ya spoiler koymadığımız için. Ama gerçekten de toplamaya izin veriyor. Çok keyifli ya. Vallahi çok keyifli arkadaşlar. Şuradan şöyle bir yan veririz be. Tamam. Araba biraz boğuldu, bir şeyler oldu ama anlamadım. Keşke bizim arabanın göstergeleriyle de aynı olsaydı bu arada. Onları da size göstermeyi gerçekten çok isterdim bizim. Ama şu orta konsolun aynı olması bile, benzer olması bile, oradaki araba simgesinin logosunu görüyor musunuz? Onun bile benzer olması beni çok duygulandırdı. Oyunlarda böyle çocukluğuma ait bazı arabaları görmemek beni gerçekten çok üzüyor. Hop. Tamam, sıkıntı yok. Hala sıkıntı yok. Çıktık yola. Heh. Neyse artık şu yavaş gün batımı eşliğinde ben yavaştan sizlere veda ediyorum. Arabayı sürerek veda etmek isterim sizlere. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Video hakkındaki düşüncelerinizi bekliyorum. Sizin de çocukluğunuzda, hayalinizde aşık olduğunuz babanızın bir arabası var mıydı? Varsa yorumlarda belirtin. Hepimizin bence 3 aşağı 5 yukarı hepimizin vardır. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Bu şekilde kapatıyorum videoyu. Kendinize çok iyi bakın.
Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.